Kızım sen bugün Cemre'yi de mi götüreceksin?
Evet, niye sordunuz?
Ne işi var o çocuğun orada? Dükkan köşelerinde perişan edeceksin.
Perişan olmalık bir durum yok. Annesi yanında.
Anneciğim onları idare eder. Sen merak etme. Doğa annem de sizi düşündüğü için söylüyor. Endişeleniyor o yüzden.
Fatih sizin anlaşamadığınızı gördü. Sonunda simultane tercümeye geçti vallahi. Yazık. Ne bakıyorsunuz?
Tamam Nilay, tamam. Biz kalkalım artık. Hadi abicim.
İyi hadi hayırlı işler olsun bakalım size.
Hayırlı işler. Allah'a ısmarladık. Doğacığım sana da bay bay. Hepiniz anladığı dilden konuşuyorum.
Çocuklar akşam Umut yemeğe çağırdı. Yeni işini kutlamak için yemek verecekmiş. Ona göre vakitlice gelirsiniz değil mi?
Tamam anneciğim.
Gel bakalım. Hadi bakalım prenses.
Of, herkes iş sahibi oldu. Bir ben evde kaldım.
Nilay, ne yapıyorsun yeğenim?
Moralsizim.
Ya hayırdır inşallah. Bak ne yapalım biliyor musun? Sahile gidelim, sana çay ısmarlayayım. Kağıt helva da ısmarlarım sana, he?
Çiçek toplayıp ağaçlar arasında da koşturalım mı? Ya ne yapayım ben kağıt helvayı? Ben çalışmak istiyorum.
Ya ne çalışması Allah aşkına Nilay?
Pembe annem bile iş sahibi oldu. Ev halkı karınca sürüsüne bağladı. Bir ben evde kaldım. Ben de çocuğumu alıp çalışmak istiyorum.
Ya sen ne iş yapacaksın ki? Okulda okumadın. Ayrıca Mustafa izin vermez senin birinin yanında çalışmana.
Acaba Ömer amcamdan mı akıl alsam? Ay, ağlak yaparım. Belki gel burada çalışlar ha.
E bir dene şansını.
Dursan.
Yine kaldı sofra. Hayat abla.
Heh, Yusuf abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam Nilay.
Ee, Ömer amcama bakmıştım ama galiba toplantısı var.
Yönetim kurulu toplantısı var. Müsait değil.
Hmm. İyi ben bekleyeyim o zaman.
Acil bir durum mu?
Yok acil değil de bir iş için akıl alacaktım.
Nilay hiç bekleme. Toplantı uzun sürer.
Hmm, tüh ya. Neyse. Sağlık olsun. Allah'a emanet olun. Ben gideyim o zaman.
Sen de görüşürüz.